Yevme yunfahu fis-suri fete'tûne efvâca. Sura üfleneceği gündür sizin mikatınız. Yani buluşma yeriniz ve zamanınız. İşte o sura üflendi mi? Ki bu ikinci surdur. Birinci surda bütün e, şey düzen bozuluyor. Birinci surdan sonra bütün insanlar ölüyor. Ondan sonra işte dağlar bir pamuk gibi atılıyor. Şimdi yorgan yapan kişiler, yorgancılar vardır. Yorgancılar o pamuğu atarken nasıl atarlar? Böyle bir tarafı çukur, bir tarafı yüksek mi olur? Nasıl olur? Tam eşit olması gerekir değil mi? Bir tarafı diğerinden farklı olsa olmaz. İşte dağlar da o şekilde yürütülür. Ayetlere baktığımız zaman denizler dağlarla dolduruluyor. Bütün yeryüzü dümdüz oluyor. Orada herhangi bir e, neydi? İvacen la tera fiha ivacen ve la emta.
Taha.
Taha suresinde değil mi? Orada ne bir eğrilik görürsün ne de bir çukurluk, tümseklik. Hiçbir şey yok. Dümdüz. Birinci sura üflendiği zaman öyle olacak. Tabi orada bütün insanlar ölmüş olacak.
Taha yüz yedi.
Taha yüz yedinci ayet-i kerime. Ee, bütün insanlar ölmüş olacak. Ondan sonra tabi ondan sonra elli bin yıllık bir zaman geçiyor. Abi biraz sonra inşallah o ayeti, eğer vakit fazla geçmediyse, ha geçmiş neyse, o daha sonra kalacak herhalde. Ee, o süre içerisinde kainat yeni bir şekil alıyor. Tabi bütün yeryüzü bir bataklık haline dönüşüyor. İşte o bataklığın içerisinde insanlar yeniden tıpkı Adem Aleyhisselam'ın ilk yaratıldığı gibi bir ortam oluşuyor. Sonra insanlar yeniden vücutlara sahip oluyorlar. Sonra da sure üfleniyor ama bu kadar zaman içerisinde geçen süreyi insanın bilmesi mümkün değil. Uykuda geçen süreyi bilemediğimiz gibi. Onun için insana sanki bir göz açıp kapamış gibi gelir. وَمَا أَمْرُ السَّاعَةِ اِلَّا كَلَمْحٍ بِالْبَصَرِ. O kıyamet işi bir göz açıp kapama gibi bir şeydir. Onun için o, o şey yatağından şey kalkan insan men ba'athena min merkadina diyor. Ya bu yatağımızdan kim kaldırdı, ne de güzel uyuyorduk falan. Arada, aradan asırlar geçmiş, hiç farkında değil. Hâzâ mâ va'ader Rahman ve sadakal murselûn. Bu Rahman'ın vaat ettiği ve peygamberlerin haklı çıktığı durumdur.
Evet, burada iki haftadır getirdik. Ayetleri okumak bir türlü nasip olmadı. Neyse, bugün okumaya başlarsak epeyce zaman alır. Biraz birkaç ayet okuyayım da detaylarını hafta haftaya inşallah anlatırız. Ve fütihatis semâ'u fekânet evvâbâ. Gök açılmıştır, kapı kapı olmuştur. Şimdi orada cennet de yaklaştırılmış, cehennem de yaklaştırılmış. Ve bir veci'e bi cehennem diyor. Cehennem getirildi. Orada iyice, iyice getiriliyor oraya kadar. Ve uzlifetil cennetu lil muttakine gayre ba'id. Cennette müttakiler için yaklaştırılmıştır. Uzakta değil. Şimdi bunların arasında bir fark var. İlgili ayetleri okuyarak o zaman göklerin aldığı şekil, yerlerin aldığı şekil. Çünkü ondan önce güneşin etrafının sarıldığı anlaşılıyor. İze şemsü küvvirat. Tekvir hani bir sarığın sarılması gibi böyle. Ayette o gün gökleri düreriz. Bir defterin yapraklı şeyini dürdüğümüz gibi. Katayyi sicillil kutub. Yani defter yapraklarının ya da işte kitaplar için kağıtların dürüldüğü gibi ben bir rulo haline getiririz diyor. Öyle bir zamanda yıldızlar da ışığını kaybetmiş oluyor. Güneş de tamamen e, ışığını göstermeyecek hale geliyor. O zaman yeryüzünün üzeri kapkaranlık olmuş oluyor, değil mi? Orada bir başka ayet görüyoruz. Ve uşrikatil ardu
أشرقت الأرض
ne? Ve uşrikat değil mi?
أشرق
Erda o zaman.
أشرق أشرقت الأرض بنور
Arda ha.
في اللازم أشرق
Eşrekat mı, üşrikat mı? Eşrekatil ardu ha. Tamam. Bir nur Rabb lazım bir fiil, öyle mi? Tamam. Ve eşrekatil ardu bi nuri rabbiha. Yeryüzü Rabbinin nuruyla aydınlanmıştır. Çünkü artık onu aydınlatacak güneş de yok.
Zümer altmış dokuz.
Zümer altmış dokuz. Evet. Onu aydınlatacak güneş de yok. Yıldızlar da yok. Allah'ın nuruyla yeryüzü aydınlanıyor. Ama ondan sonra tekrar gökler eski şeklini alıyor. Çünkü şey kema bede'na evvele halqin nu'iduhu. Yaratılışı ilk başladığı, başlattığımız gibi tekrar iade ederiz. Onlar